Şimdi efendim tabii e, Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri veya Türkiye ile Atlantik ilişkilerine e, bütüncül anlamda bakıldığı zaman evet bir ittifakın e, parçalarıyız ama e, aramızda e, son derece güçlü e, bir mücadele sistematiği var ve e, bu büyük oranda asimetrik olarak kendisini gösterdi. Çekiç güç dönemi, yani Körfez işgalinden, Körfez Savaşı'ndan bin dokuz yüz doksanlardan beri bizzat bizim mücadele alanlarında da örneklerini gördüğümüz, ispatladığımız ve bunları raporlandırdığımız sürece kadar e, dayanır. P K K ile ilgili e, gözüken asimetrik ilişkisi, tespit edilen asimetrik ilişkisi. DAEŞ'le e, başlayan süreçte de bu ilişkinin DAEŞ'le mücadele kisvesiyle, yani maske mazeretiyle doğrusallaştığını görüyoruz. Şimdi tabii evet e, özellikle on beş Temmuz darbe girişiminden sonra Türkiye'nin başlatmış olduğu taarruz ruhu konsepti çerçevesinde terör örgütünün e, Türkiye'deki e, demografyayla ve topografyayla olan bağı büyük ölçüde e, kopartıldığı, eylem kabiliyeti ve kapasitesini yitirdi terör anlamında e, son derece azaldı. Ama bir diğer tarafıyla da e, sivil toplum yapılanmaları ve siyasi yapılanması üzerinden e, toplumla olan bağını devam ettirme ve Türkiye'deki ana siyasi eksenleri manipüle etmeyle ilgili operasyonları devam ediyor. Şimdi bunu açıkçası e, meşru alanları kullanarak e, yapılan son derece önemli bir terör e, siyaset ve stratejisi olarak e, oluştuğunu, geliştiğini altını çizerek söyleyelim.
Hı hı.
Şimdi buna paralel olarak e, özellikle Suriye'de, Fırat'ın doğusundaki ve kuzeydoğusundaki alanlardaki yaklaşık kırk bin kilometre karelik bir alan. Burada değişik kaynaklarda sayıları farklı ifade edilmekle, edilmekle birlikte yüz bin, James Jeffrey'in ifadesi de yüz bin fazla, yüz otuz bin, yüz elli bin, yüz altmış bin gibi bir takım e, yapılarla, rakamlarla karşı karşıya kalıyoruz ki bu son derece tehlikeli, yani gelecekteki üreteceği tehdit anlamında son derece tehlikeli bir rakama karşılık geliyor ki konvansiyonelleşme e, evreleri içerisinde olması hasebiyle de daha çok daha tehlikeli bir noktaya geliyor. Şimdi işin bu Suriye'nin kuzey ve kuzeydoğusundaki alanlardaki bu varlığı bir konvansiyonel güç olarak biraz önce bahsetmiş olduğunuz helikopter eğitimleri, tatbikatlar vesaire kendisini göstermekle beraber öte tarafıyla kendi içerisinde özellikle e, silahlı e, yapısının yüzde yetmişini barındıran, yüzde sekseninde demografik anlamda tabanını oluşturan Sünni Arap tabıla, ta, yapılı, yapılı taban, tabanla, tabanlarla da büyük bir istikrarsızlık üretmekte olduğu kendisini gösteriyor. Şimdi ama bir başka fotoğraf daha var. Ee, bunu Amerika Birleşik Devletleri aslında denedi. Özellikle iki bin on bir e, Suriye İç Savaşı'nın başlamasıyla birlikte e, P K K'nın siyasi kanadı, Suriye'deki siyasi kanadı P Y N K ile Barzani'nin Suriye'deki e, siyasi kanadı on beş farklı siyasi partiden oluşan N S K, N S K'yı birbirine eklemlemeye çalıştı siyasi anlamda. Bu çok tehlikeli bir projeydi. Bu gerçekleşti. Yani bunda Barzani'nin ortaya koymuş olduğu tutum da bir şekilde etkili oldu. Ama daha sonraki süreçlerde bu sefer Amerika Birleşik Devletleri bu sefer e, Soran'ı bypass edip, özür dilerim, Behtinan'ı bypass edip Soran bölgesinde, yani Süleymaniye merkezli K Y B ile özellikle enerji jeopolitiğinde eklemlenecek şekilde Çemçemal ve Hormor, e, Süleymaniye, Çemçemal ve Hormor, ardından Kerkük, Kerkük'ten sonra bir şekilde özellikle Mahmur, Sincar, Geyyare ki buralarda da petrol alanları var aynı Kerkük'te olduğu gibi, buradan Suriye'ye uzanan bir karasal bağlantı kurmanın peşine düştü. Ve bu Türkiye'de son derece büyük bir rahatsızlığa sebebiyet verdi. Bununla ilgili son derece önemli bir takım e, askeri faaliyetlere, Milli İstihbarat Faaliyet Teşkilatı ortaya koymuş olduğu faaliyetlere e, gördük ve bu e, mücadele şu an hem Süleymaniye ekseninde, hem Suriye ekseninde, hem de Irak'ın kuzeyindeki dağlık alanlarda terörle mücadele adı altında Türkiye mücadelesini yapmaya. Şimdi e, bahsetmiş olduğumuz konu tamamıyla e, bana sorarsanız eğer çözüm üretilemezse e, kapsamlı bir kara harekatının konusu. Ve bu kara harekatı açıkçası evet e, dönem dönem biliyorsunuz işte Fırat Kalkanı gibi, Zeytin Dalı gibi, Barış Pınarı gibi, Bahar Kalkanı gibi bir takım harekat alanları e, harekatın konusu oldu. Bu bütüncül mü olur, parça parça mı olur? Bunu bilemem. Bunu devletin kendi hassasiyetleriyle beraber kendisi gösterecek bir şey.
Hı hı.
Ama bir şekilde burada Y P G P K K terör örgütünün devletleşme süreçleri bu şekilde devam eder ve tahammül edilemez bir noktaya gelirse Türkiye er ya da geç buradaki alanlardaki P K K'nın bu sözde konvansiyonel varlığına karşı ve alan hakimiyetine karşı mutlaka ve mutlaka buradaki tehdidi yok edebilecek bir kara harekatı yapmak mecburiyetinde kalabilir.
Şimdi ve bunun harekat alanları sadece Suriye'yle de sınırlı kalmaz. Kalmaması gerekir. Çünkü mesele sadece Suriye'deki, Suriye'nin Fırat'ın kuzey ve kuzeydoğusundaki alanlarda değil, Süleymaniye.
Hı hı.
Bakın Süleymaniye'de e, yani sadece Süleymaniye merkez değil, Germiyan'da, Keler'de, Kale, Şaladize'de pek çok alanda yuvalandığı gibi asıl şu an bizim için son derece hassas olan bir Kerkük meselesi var. Kerkük'ün ilçeleri meselesi var ve bir diğer tarafı da özellikle Musul'daki e, Sincar gibi, e, Geyyare gibi, Mahmur gibi alanlar başta olmak üzere oralarda P K K'nın yuvalanması var ve bu yuvalanmayı da çok ilginç bir şekilde Haşdi Şabiler üzerinden Irak merkezi hükümetine eklemlenmiş bir meşru güç kıva kapsamında yapma potansiyeli var. Bunu, bunu da İran sağladı açıkçası. Bunu da buradan söylemekte fayda var.
Hı hı.
Şimdi buralardaki tehdidin ortadan kaldırılması nasıl olacak? Türkiye buna uğraşıyor. Amerika, Sayın Yaşar Güler Paşa'mızın aslında bugün yapmış olduğu cümle son derece önemli bir takım Amerika Birleşik Devletleri'ne yaşadıklarından, İsrail ve Gazze üzerinde yaşadıklarından çıkartacağı derslere yönelik de bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Yani şunu söylüyor. Sen son derece önemli bir e, nitelikli güç oluşturdun, ileri bir karakol oluşturdun şeyde, e, İsrail'de. Ama bu İsrail'in ortaya koymuş olduğu kırılganlık ve hassasiyet seni insanlık arenasında ve kendi jeopolitik imparatorluğunu ne kadar zor bir durumda bıraktı. Cümle şu: sen bu kadar değerli bir müttefikini bu şekilde yalnızlaştırarak, ötekileştirerek, hatta şeytanlaştırarak ve düşmanlaştırarak aslında kendi jeopolitik geleceğini yok ediyorsun. Yani Y P G P K K ile, Güney Kıbrıs Rum kesimiyle, Yunanistan'la veya bölgede kullanmış olduğun diğer aparatlarla, diğer vekil örgütlerle veya devlet dışı aktörlerle veya terör örgütlerle Türkiye gibi güçlü bir müttefikin yerini dolduramazsın.